Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. Arkadaşlar bu seride en çok zaman kupa falan kasacağız. Hıçkırık tuttu da beni. Konuşamıyorum. Şu ara sıra şöyle etkinlikler geliyor. Bunları da oynayacağız. Benim destem vardı, kaldırmışlar şey. Neyse maça geçelim. Aynı kupadayız. Bol şans diyerek başlayalım. İksirimiz dolu, beklemeyeceğiz. Şövalye. İksir zararındayız. Neyse, evrim döndürmek için bahanemiz oldu. <clears throat> Şimdi şövalye falan yok. Binici basacaktım da olmaz dedim. Çok vurmasın. Cellat halletti onu. Uğramadı neyse. <clears throat> Doğru düzgün konuşamıyorum ki. Hıçkırıktan. Binici. Aha, çok iyi savunma gerekiyor. Şu an şöyle bir şu tarafa çekelim. Azıcık daha gel. O haydut ne oldu ona? Haydut çarptı, geri gitti oradan. Binici kartlar birikti. Net aldık kuleyi yani. Artık iksirini harcadı. Aha, zehir de attı, bitti. Aldık o kuleyi. Bir şey atmazsa. Elektro büyücü atabilir. Atmadı. Kuleyi verecek. Yok, vermedi. Ne atarsa atsın direkt sallayacağım tomruğu. Mesela bir atak yapar. Şu tarafa doğru falan çekeriz. Öyle de kullanabiliriz. Şöyle yapalım. Heh. Daha iyi oldu. Buz ruhunu salarsa zaten salması da lazım. Evrim döndürmek için bahane. O büyülü okçu neydi? Biz bir şu ikinci kuleye alacağımız atağa da çıkalım. Oha! Tomruğu bu arada rastgele attım da bir şey atar diye. Direkt yapıştıracağım hepsini. Azıcık şöyle çekelim. Şöyle vurmayın o cellata.
Şöyle tamam. Çok iyi, net aldık o kuleyi. Hayır. Son bir saniye. Bir saniye diyorum. Hayır ya. Alamadık ikinci kuleyi ama neyse. Hıçkırık geçti daha bir anda. İkinci maça hemen geçeceğiz. Arkadaşlar yeni etkinlikler var. Bunları oynamayı unutmayın. Ve yeni ödüller falan veriyorlar kupa kastıkça. O yüzden net oynayın. Bol şans dilerim. Yani video içinde o kadar toksik değilim ama video dışında biraz olabilirim. Video içinde sadece şey toksikliğim var. Karşıya böyle bunun gibi adamlar geldiğinde. Ona sinir oluyorum ben mesela. Şöyle atalım. Cellat vur bir tane. Oo. Çok iyi oldu. Mükemmel. Ya eskiden o kadar vurmuyordu şeyime. Tekte. Adını unuttum ya. Aga çok kötü attık o alev topunu. <coughs> Biraz heyecan yaptık. Ama 16 seviye mega şövalye nedir ya? Buzcuya neredeyse tek zıplamada bitiriyor canını. Şöyle bir şey yapacağım. Ama bak kulesi 14 seviye buz ruhunu bile öldürdü. Gördünüz mü arkadaşlar yani? Sonra niye ben sinirleniyorum böyle adamlara? Şöyle bak da oyalansın oyalanabildiği kadar. Ah ah çok iyi oldu. Cadısını da öldü. Ama ya ha? Buzcu at önüne, onu korumamız lazım. Dalın şimdi dalın. Şimdi dalın. Bir mini Pekka'yı savundun ki. Aha aldı o kuleyi. Ana kuleyi açacak da bir dahakine öldürmesin diyeceğim. Oha bir tane şey 4 200 200 vurdu ya. Aldı aga. Bravo. Yapalım.
Ben senin içinden geçeceğim, merak etme. Alev topunu iyi attık. Neyse sağ olsun. Tomruğun üzerinden atladı cirit atları gibi. Oha yani. Ne yapayım şimdi? İki vuruşta aldı onu. İki vuruş. İki. Buzcu alamaz. Ha, aldı. Oha, ne yapayım ki ben? Ne böyle adamlar gelirse konuşma. Böyle adamlar gelirse ben ne yapayım ki? Görüyorsunuz yani seviye çok fark ediyor. Sanki biz bir seviye kartlarla oynuyoruz. Adam 20 seviye kartlarla oynuyor gibi oluyor. Bol şans diyelim. <clears throat> Teşekkürler demeyeceğim. Hiç kimse demiyor zaten. Bol şansa bol şans diyorlar. Bitiyor. Ben hep teşekkürler derdim de. Yok. Şimdi öyle değil. Videoda sesim kötü geliyordur diyeceğim de. Ya abi cellat bir şeye vuramadın. Neyse arkadaşlar bakın. Sesim yüksel. <clears throat> Heh. Arkadaşlar bakın böyle küçük kupalarda adamlar oynuyor mesela. Ama sadece kız diye. Kız diye o kadar çok like, o kadar çok abone alıyor ki. Neymiş? Ben kanalımdaki videolarla çok uğraşıyorum. Editlemesi falan beni çok yoruyor. Emeğimin karşılığı lan 300 bin 300 bin diyorum. 3000 aboneye ne ara ulaştın sen? Benim emeğimin karşılığı ne o zaman? Yani böyle kötü yani kötü derken şey anlamında kötü. Hiç böyle edit falan yapmıyor videolara da. Yani gene de alması lazım benimki. Onun hakkı oysa benimkinin hakkı da daha fazla olması lazım ya. Ben yanlış mıyım arkadaşlar? Sizin karşılarınıza da geliyordur böyle kupası düşük halde sizden daha çok like, yorum falan alan, böyle kötü oynadığı halde sen Siyok'tan Siyok senden taktik alıyor falan. Yok, bizde yok öyle bir şey. Bize denmez. Niye? Kız. Heh, sebep bu. Bu kadar da olmaz ya. Vallahi bıktım YouTube'un şu adalet ya, YouTube'un adaletsizliği değil ya, değil ya. Kimin adaletsizliği? Bu sırf ona kız diye like atanların adaletsizliği bu.
Şunları şöyle bir topla oraya. Tamam, cellat alacak yok. Cellat cadıyı göreceksin mi? Heh, gördüm. Sonunda. Bir an kör oldu cellat orada. Hala da direniyor. İyi oyundu diyelim. Ben 30 saniye ben savunuyorum zaten. Hasar veremedim kuleme. İyi oyundu. İyi oyundu. Sal artık şu maçı. İyi oyundu. Ya basın aga ya. Hiç durmayacağım. <sighs> Diyor yani ne desem bilemedim ama onun hakkında bir shorts videosu çıkartacağım ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çok böyle sakin geçti. Enerjinizi düşürdüm herhalde. Ben de farkındayım. Öyle bir konuşuyorum ki hepinizin enerjisi konuşamadım. Hep lan iskelet kral mı çıktı az önce? Neyse ben tekrar izleyeceğim videoyu. Bu çektiğim videoyu. Oha! Ne oluyor oğlum? Neyse balıkçı zaten kullanmıyoruz. İskelet kral ara sıra kullanıyorum da. Oha, nasıl çıktı? Şeyden 2 yıldızlı mıydı? 3 yıldızlı mıydı? Neydi? Ya oha ya. 332 mesaj yine. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Dediğim gibi enerjinizi düşürdüm yani. Öyle bir konuşmam var ki videoyu bir saniye bile izleyesiniz gelmeyecek. Zaten izlenmiyor da. Alıyor 9-10 izlenme falan. Onu da agalar falan izliyor. Başka izlenme kaynağımız yok. Like kaynağımız yok. Shortlar izleniyor sadece. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bak şu etkinlik var. Bu etkinlik. Bir de şu etkinlik var. Bunu almayı unutmayın. Şurada ilk kahramanını aç diyor. Bunlardan bir tanesini veriyor işte beleşten. Mini Pekka veriliyor mu? Yok. Mini Pekka sadece Royal Pass'taydı değil mi? Görüşürüz arkadaşlar. Klanda boş yer var mı? Klanda boş yer var. Semih mi? Böyle siyok geldi aklıma da. Gelebilirsiniz klanı işte böyle. Görüşürüz.